Sağlam içerim. Çok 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 az insan benim ve <laughs> benim ve birkaç tane arkadaşımın içtiği seviyelerde içebilir. Gerçi biz de yaşlandık, bir 3-4 sene önceki gibi değiliz ama yani çok az ya, iyi içerim yani. Oturduğum zaman hayvan gibi de içerim yani. Ve şeyde olmam, tık da olmaz bana. Güzel çakır keyfimi olurum. Biraz ağzım kayar. Aşırı derecede böyle blackout sarhoşluk olacak noktalarda en fazla ağlarım, üzülürüm, duygusallaşırım. Ne bileyim.
Foreign harmonist has imperfection.
Kurtuluş Savaşı, Kurtuluş Savaşı falan konuşurum bilmem ne. Bu ülkeyi ne yaptık? Biz ne olduk falan gibi böyle dertlenirim. Onun dışında başkasının problemi haline gelmemek lazım içince. Yani ben hiç böyle bir şey yaşamadığım için şimdi şey gibi bir şey görmedim ben. Hani şeyi çok gördüm. İçip de böyle çok sapıtan insan çok gördüm. Bazısı harbiden şey de oluyor. Bak mesela ben tekila içmiyorum. Tekila nedense beni agresifleştiriyor. Psikolojik mi artık bilmiyorum ama Bator 18. ayında hoş geldin. Tekila işte içmiyorum. Yani ama onlar çok gençken yani. Onlar böyle bayağı artık 18, 19, 20 yaşlarında falan yaptığım şeyler. Bir yerden sonra yetişkin oluyorsun ya hani. Tabii bizim de taşkınlık yaptığımız oldu. Ben normalde de kavga ederim. Sarhoş olmama da çok da gerek yok benim. Sadece tekila bir tık daha agresifleştiriyor. Ama böyle çok kendini kaybeden insan da gördüm. Harbiden karakteri çok değişen insan var içince yani. Nedense hiçbir zaman da şeye de inanamadım yani. Abi işte bir içmişim hatırlamıyorum. Bir içtim kontrolümü kaybettim. Hiç bende olmadığı için şimdi bende olmayan bir şeyle ilgili ben empati yapamıyorum bu konuda. Hiç çünkü ben de hayvan gibi içtim. Maksimum işte bir takım duyguların amplifiye oluyordur. Güçleniyordur bir takım duyguların. İşte iki kere kustum bak. Bütün alkolden kusuşum iki kere falandır benim yani hayatım boyunca. Ama karakteri aşırı değişen insan gördüm. Bildiğin yani bambaşka birisine dönüşüyor. Adam iki bira içiyor. Acayip bir şey oluyor yani. Bir tane tanıdık vardı. Hastalığı vardı. Alkol az bile alsa vücuduna çarpı 5 etki ediyordu. Bir hastalığı vardı çocuğun. O mesela öyle olurdu. İki tane bira içerdi ama o çocuk komik olurdu içince de. Sapıtırdı yani. İyi anlamda sapıtırdı. Komik bir çocuk olurdu. Onun dışında gerçekten içip de karısını aldatan, içip de karısını döven, içip de çocuğunu döven. Babalardan biliriz çok fazla böyle örnek. Alkolik baba muhabbeti falan. Dikkat etmek lazım yani. Kendi sınırlarını bilmek lazım. Kepiz hoş geldin. He, ben daha çok bugünlerde sessizleşip düşüncelere dalıyorum. Aynen öyle oluyor benim de. İçime düşüyorum yani. Yani alkol keyif için içilir. Alkol keyif için içilir. Onun dışında böyle dert için de içilebilir tabii ki. Ya ben içiyorum yani. Zamanında böyle self medication denilen olay üzerinden alkoliklik yaşamışlığım da var bir sene boyunca falan. Ama yani onun dışında çok da böyle şey yapmamak lazım. Mesela çok çevrene zarar verebilecek bir durumun varsa yalnız iç. O da bir opsiyon her zaman yalnız içmek.
O da bir opsiyon yani. Ben mesela alkolik dönemimde yalnız içiyordum yani. Evde tek başıma içiyordum. Ağlıyordum, zırlıyordum. Hayat ne kadar kötü diyordum. Zıbarıp yatıyordum daha sonra. O. Dikkatli için. E tabii de kimin yaptığı önemli değil canım. O konuyla ilgili demiyorum ben bunu yani. Hani hep burada gençsiniz sonuç olarak. E, içeceksiniz tabii ki. Eğleneceksiniz tabii ki. Arada bir sarhoş da olabilirsiniz. Sarhoş olunca kavga da edebilirsiniz arkadaşlarınızla. Bazen bazı şeyleri söylemek daha kolay oluyor sarhoşken. Şey anları da yaşayabilirsiniz. Neden böyle oldu? Ha işte söyle bana neden bunu yaptın? Bu anları da yaşayabilirsiniz ama belirli sınırlar var. Her zaman kendi kontrolünde olman gerekir. Bir de yani şey olmaz. Şey hoş bir görüntü de değil yani. Özellikle <laughs> bir bayanın yanında içiyorsan sarhoş olan erkek hoş bir şey değil. Sarhoş olmak racona ters yani. Bayanların yanında <laughs> Bayanların yanında dikkat edeceksin. Sarhoş olmayacaksınız. <laughs> Ama bir kadın rakı içiyorsa o zaman o kadını <laughs> o zaman harbici kadındır o. Abi senden ağız alışkanlığına bayan demeye alıştım. Sınıftakiler ağzıma sıçtı, saygılar. Bayan arkadaşlar, benim dediğimi demeyin, yaptığımı da yapmayın. Ben sadece eğlenin diye varım. Kendi hayatımda bunları söylemiyorum. Kendi hayatımda bunları yapmıyorum. Kendi hayatımda daha kötüsünü yapıp söylüyorum. <laughs> Alkol zaten pahalı oğlum. Can Sungur değilsen yani artık şey yapamıyorsun. Kaliteli viskiler falan içmiyorsun yani. Zaten Can Sungur da sürekli olarak böyle şu şekilde içiyor viskiyi de. Kaliteli viskiyi alıyor, şöyle bir içiyor. Bir ay kaliteli viskiye dokunmuyor sonra. Adam kararında içiyor. Abi tanıdığım kadınlar bile bayan diyor. Düzeltsem mi oluyorum? Sonra aman deyip vazgeçiyorum. Boş ver, düzeltme. Kadının en büyük düşmanı kadındır. Boş ver. Hiç düzeltme. Gerek yok yani şey yapmaya. Düzeltmeye. Bayan desinler, bırak. Sarhoş olmadan CS'nin yolundan alkol tüketimi ilgimi çekti benim ama param yok işte alkol alacak ama Monkey Shoulder'dan Talisker'den falan başlamaya çalışacağım. Yani illaki başlamak zorunda da değilsiniz bu arada. Bir keyif alıyorsanız yani. Bak mesela ben ilk bira içtiğim zaman çocukken şey demiştim. Bu ne ya? Nasıl insanlar bunu severek içiyor demiştim. Çok uzun yıllar boyunca o devam etti daha sonra. İçtim, içmeye devam ettim millet içiyor diye. Yine beğenmedim. Sonra bir gün gittim IPA birası içtim. Oha lan, bira buymuş dedim yani. O yüzden sevdiğiniz bir şeyi bulana kadar farklı şeyleri deneyebilirsiniz. Ama sevmediğiniz bir şeyi de kaktırmanın anlamı yok yani. Hiç sarhoş olmadan az az devamlı içmek ciğerleri daha kötü pert etmiyor muydu? Öyle bir şey hatırlıyorum ben. Ya abi işte arada bir içeceksin yani. Bunun bir şeyi var yani. Bunun bir limiti var. Keyif için içen adam ayrıdır. Bak ben mesela en son ne zaman içtim alkol?
Yılbaşında içtim galiba, biliyor musun? Yılbaşında içtim en son. Bak o kadar Ankara'ya gittik. Ankara'da şeye de gitmedik bu arada. Ne derler ona? Afitap'a da gidemedik falan. Ankara'ya da gittim, İzmir'e gittim. Oturup hiçbir şey içmedim yani. İzmir'de içmedim ya. İzmir'de içmedim. İçtim pardon, pardon şeylerde içtim. Gösteride içtim. Evet, gösteride içtim. Bira ama o içmek sayılmaz ki. İki bira içiyorum gösteride. Bir şey değil o. Güzel oluyor. Muhabbet da, sosyal kayganlaştırıcı gibi oluyor. İki bira üst üste çakıyorum. Daha böyle hafiften şey oluyorum. Rahatlıyorum, keyifli oluyorum yani. Gerginliğimi de alıyor etkinliklerde. Ama hani o içmek değil ki, bira o yani. Her gün içmiyorum. Sahnede iki bira. Dört bira içmişimdir totalde. İki bira içmek bence. Öyle mi? Bence değil lan iki bira içmek. İki bira iki biradır yani. Bron'la içersin. İki bira yani. İki Ankara'da içsem, iki İstanbul'da içsem, iki İzmir'de içsem yılbaşından sonra toplamda altı bira içmişim, değil mi? Çok bir şey değil. Ben altı birayı eskiden gündüzden başlıyordum akşama kadar 12 bira şekli. Sonra da sert alkollere geçişi. Ben öyle alkoliktim oğlum. Ben öyle alkoliktim bak. Vallahi diyorum bak, hafta sonu olurdu. Otururdum bilgisayarın başına. Müzik, sigara. Öğle itibariyle bir de gündüz başlıyorsun içmeye yani. Alkoliklik öyle bir şey. Böyle yarım saatte bir bira, yarım saatte bir bira şeklinde tak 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 akşama kadar. Ondan sonra akşam olurdu. Artık ben 10 bira falan içmişim. Ondan sonra başlardım. Viski, viski olur. İşte ne bileyim rakı olur. Daha böyle konyak içerdim. Bak konyak olur. Öyle sert alkollere geçerdim. Sonra da gece böyle yatma yakın şarapla birlikte kapatıp uyurdum. Ama ne uyumak, bayılma. Bayağı bildiğin koltukta böyle <sniffs> diye kalırdım yani. Her gün hafta hafta sonları bunu yapıyordum. İş yerinde de içiyordum. Ajansta çalışırken. Tuvalete gidiyordum, kanyak içiyordum şeyden, mataradan. Rahatlatıyor çünkü sürekli olarak bir diğer türlü neden içiyordum biliyor musun? Gerginlik oluyor diğer türlü. Böyle bir ayık kaldığım zaman anksiyete geliyordu, korku geliyordu, endişe geliyordu. Terörize oluyordum hayattan yani ayık kaldığım zaman. O yüzden böyle sürekli olarak kendimi uyuşturuyordum. Ben öyle öyle. Baktım sonra çalışıyor. Daha keyifli oluyorum insanlarla konuşurken. Bir de benim alkol bünyeyi zor etkilediği için şimdi. Mesela sert bir şey sabahtan içince böyle beni çok yumuşatıyor. O böyle kendi karakterim çok sert gibi oluyordu. İçince böyle yumuşuyordum. Daha insani seviyelere geliyordum. O yüzden içmeye başladım ben. O yüzden böyle şey gibi oldum yani. O alkoliklik oradan başladı. Beni böyle bir şey yapıyordu, rahatlatıyordu yani. Çözüyordu, çözülüyordum yani. O işte o muhabbete self medication deniyor.
Neden bu kadar çok içiyorsun? Damarlarından alkol hiç eksik olmuyor. Ben içmiyorum şimdi. Ben içmiyorum canım şu anda. Öyle bir şey yok. O bu bahsettiğim 2016 yılı falan. Bir sene öyle sert alkollü bir zamanım oldu. Dedim sonra ben okey alkolik oldum yani ben. Bırakmam lazım. Sonra cold turkey bıraktım. Hiç şey yapmadan yani. Tak diye bir gün ben içmeyeceğim bugün dedim. İçmedim. Sonra öbür gün içmedim. Sonra öbür gün içmedim. Sonra bakmışım ha okey içmiyorum artık falan. Kontrol altına aldım. Nasıl bıraktım? Uyumak için artık içmeye başlamıştım yani. Uyuyamıyordum diğer türlü. Hani bayılayım diye içiyordum artık. Ne bileyim bir sabah uyandım bıraktım. Öyle şey gibi oldu. Ne derler? Yok ben hani böyle olmak istemiyorum. Alkolik olacağım. Olmasın bu. Böyle birisi olmak istemiyorum. Çok korktum yani öyle bir adam olmaktan. Bıraktım. Zor olmadı mı anksiyete durumu? Oldu oldu. Başlarda bayağı işte terapiye falan da başladım bir de. Başlarda bayağı şey gibi oldu. Çok zor oluyordu. Sinirli oluyordum, gergin oluyordum, her şeyi endişe ediyordum falan. Yavaş yavaş normalleşmeye başladı daha sonra herhalde serotonin seviyelerim. Normalleştikten sonra da daha böyle şey gibi herhalde bir şey böyle bir 6 ay falan hiçbir şey içmedim. 6 aydan sonra sosyal içiciliklere falan başladım. Yani arkadaşlarla falan böyle bir rakı, iki bira falan gibi. Partilerde sosyal fobisi olan birisi, partilerde sosyal fobisi olan birisi mi dostum? Alkolle fobisini geçici olarak dindirebilir mi? Hiçbir şeyi alkolle geçici olarak edindiremezsin. Geri gelir o her türlü. Çözmen lazım problemleri. Yani tatsız olduğunu biliyorum bunun ve eminim ki bir takım şeyler kullanarak bir takım problemlerin üstünü kapatmak daha kolay. Ama maalesef ki hayat öyle bir şey değil. Yarın öbür gün tekrar karşınıza çıkar. Fonksiyonel olacaksın abi bu hayatta. Fonksiyonel olmayı daha sosyal birisi yapıyor ama alkol yapıyor ama o sen değilsin. Yarın öbür gün o aşırı komik rakı masasında espriler patlatan herkesin sevdiği cool hafif alkollü çocuk gerçek hayatta da fonksiyon edecek. Bak yatacaksın mesela kız arkadaşın olacak, aynı yatakta yatacaksın, uyanacaksın. Okey belki bir iki gün boyunca idare edersin ama beraber yaşamaya başlayacaksınız bazılarınız. Aynı ev içinde ayık bir şekilde durmanız gerekecek. O zaman o gerçek ayık halini sevecek mi mesela yani bunlar çok önemli. İnsanlar no, yaşam çok tatsız state'lerin de bulunduğu bir nokta değil mi? Yani mesela ben uyandığım zaman çok tatsızım. Ekin şahit oldu. Bayağı tatsız oluyorum, sinirli oluyorum, öfkeli oluyorum. Yemek yiyene kadar, kahvaltı edene kadar. Kahvaltı ettikten sonra şap diye düzeliyorum birdenbire. Artık şekerim mi düşüyor, ne oluyor bilmiyorum yani. Bizim mesela ne yaptın WhatsApp grubunun başlığında şey yazıyor. Sabah kahvaltı etmeden sakın kimse yazmasın yazıyor başlıkta. Kavga ediyoruz çünkü. Eren'de de var, bende de var. O kahvaltı etmeden, bir şey yemeden gergin olma durumu.
Bu state'ler içinde sevmeyi ve sevilmeyi öğrenmek gerekiyor. O yüzden yani evet, tabii ki ben burada da şey demiyorum. Sakın içmeyin falan gibi bir şey demiyorum. İçeceksiniz. Sarhoş olacaksınız. Bazı toksik şeyler de yaşayabilirsiniz. Bunlar okey. Tuhaf tuhaf şeyler diyebilirsiniz sevdiğiniz insanlara. Böyle gerginlikler yaşanabilir. Ama yani şey, tabii ki bir sınır. El kaldırma falan bayağı bir sınır yani. Ve yani içerek ve hiçbir şekilde de şey olarak geçmeyecek. Ee, yani bugün belki evet sen o cool adamsın ama yani yarın öbür gün o cool adam başka şeyler de yaşayacak. Ondan dolayı şey yapacaksınız. Biraz daha böyle moderasyon. Hayatta her şey moderasyon. Moderasyon abi, evet moderasyon. Yemek de öyle bak. Aynı bunlar hayatta her şey modere ettiğinde güzeldir bak. Yemek konusu da öyledir. Farklı işte et yemek konusu et konusu da öyledir. Alkol konusu da öyledir. Tatlı konusu da öyledir. Ekmek konusu da öyledir. E, ne bileyim. Bak işte benim de kontrol edemediğim şeyler var mesela. Çok çay içiyorum yani, anladın mı? Çok seviyorum. Bence bu kadar da 3 litre çay içmenin de anlamı yok yani. Kimse içmiyor benim çevremde benim kadar çay. Ot da farklı değil bu arada. Kolay oluyor diye bir şey değişmiyor. O da farklı değil tabii ki. O da farklı değil. Bunların hepsi işte bu insanların self medication dediği muhabbet. Kendi kendini tedavi etmeye çalışmalar yani. Aman işte anksiyetem var, ot içtim, düz şey oldum, daha da rahatladım. Evet rahatladın ama sınırlı bir süreç için tekrardan ihtiyaç duyacaksın. Bu da ne yapıyor? Dependency. Yani dip bir şeye böyle artık şey yapıyorsun. Bağımlılık yaratıyor yani. Sigara da öyle. Bir yere kadar kahve de öyle. Sabah uyanıyorsun, kahve içiyorsun. Oh oluyorsun, birdenbire kendine geldin oluyorsun, değil mi? Okey yani bunların hepsi bağımlılık. Dikkat etmen lazım. Damarlarındaki Kastamonluktan geliyor olabilir çay olayı. Çok mu çay içiyor Kastamonular? E tabii canım, sınırlı bir süre için rahatlıyorsun. Yani uzun vadede daha kötü yapar anksiyeteyi. Hafızayı siker atar bilmem ne. Ama ya işte dediğim gibi bunlar oluyor tabii ki yani şimdi her şeyin bir keyfi var. Kolacılar var. Onlar çok fena. Bak ben o kadar kolacı değilim mesela. Ben kolayı günde bir bardak şekli, tamam iki bardak şekli, e, iki iki yemek bir birer bardak şekli yani. Ben geç uyandığım için mesela şimdi bir şeyler yiyorum geç uyanıp bir bardak kola içiyorum. Sonra yayını kapattıktan sonra tekrar bir şeyler yiyorum. Yine bir bardak kola içiyorum. Ben günde iki bardak kola içiyorum. Bu kadar. İki bardak kola günde. Bu bence çok değil. Benim için <laughs> benim için okey bu. Yani ben bundan da üzgünüm. Yani bundan da şey yapamam. Bundan da vazgeçemem. Ben yemekle başka bir şey içemem yani. Yemekle su hayatta içemem.
Yemekle su hayatta içemem baba. Yemekle su içen insan var baba. Mesela ayran da içemem yani. Kebapla da yapamam. Kebapla ayran falan içemem yani. Olmaz. Kola bağımlılığı öyle bir şey. Geçen belgesel Güney Amerika'da kolaya tapan köy var. Abi ben yani Allah kahretsin biliyor musun? Allah kahretsin. Yani bu kola nasıl bir şeyse, bu kola nasıl bir belaysa bütün dünyayı zaptıraat altına almış orospu çocukları. Yani bizim ne işimiz var oturup burada kola içiyoruz, değil mi? Amerika'nın Amerikan adamın yaptığı şey. Sulu yemekle kola mı içiyorsun? Yok, sulu yemekle kola derken çorbayla kola içmiyorum. Sulu yemekten kastın ne? Yani kuru yemeğin yanında şey yapıyorum. Kola içiyorum. Kola bütün yemeğin besin değerini sikiyor ama abi böyle. E tabii ki bir sürü bir şey yapıyordur yani kola. Çok zararlı bir şey zaten. Hamburger yanında milkshake içenler. Tamam, en çok siz Bush'sunuz. En çok siz Obama'sınız. Ben Xanax yüzünden rehabilitasyona girmiştim yoksa gidiş o gidişti. Evet, Xanax falan bayağı sert ilaçlar. Zamanında 90'larda Xanax gibi ilaçları doktorlar M&M şey yapar gibi reçeteyle reçetesiz veriyorlarmış yani eczanelerde falan. Ondan dolayı Xanax bizim ülkeye o şekilde girmiş. Tabii ki son dalga şeyle de birlikte işte bu rapperların Xanny Meni diye övmesiyle birlikte gençler arasında da bir recreation uyuşturucu olarak şey yapıldı yani. Yayıldı. Özellikle Türkiye'de de çok kullanıyorlar. Bayağı bildiğin reçetesiz bir de sahtesini alıyorlar gidiyorlar torbacılardan saçma sapan. Daha sonra hastanelik oluyorlar yani. Yani işte bazı bazı zararlı şeyleri tabii ki yiyeceksiniz, içeceksiniz, kullanacaksınız. Gençliğin bir yanı da bu yani. Ama her zaman safe olmak lazım. Her zaman güvenli olmak lazım. Bir boku yiyecekseniz de arkadaş grubu kalabalık olarak yiyin. Öyle tek başına alkolün de kullanımı ya da çeşitli maddelerin de kullanımı tek başına çok kötü bir sinyaldir ha. Onu size söyleyeyim. Tek başına içiyorsan bir problemin vardır yani. Tek başına no no. Belki bir arkadaşınla. Hani en şey o. Birisi olsun yanında mı yani hani. Ama tek başına bir şeyler kullanmaya başlarsan o ciddi anlamda sıkıntı arkadaşlar. Bak millet peynir ekmek gibi tek başına met yapıyor. Korkunç yani. Korkunç. Yani biraz da bu tarz şeylerin sosyal bir aspekti olması lazım yani. Bence. Alkolün falan yani bu tarz şeylerin biraz sosyal bir şey tarafı olması lazım. O zaman güzel olur. Yoksa yani diğer türlü sürekli olarak ona düşmeye başlarsın yalnız başına. Olmaz. Ama evet bak hani şimdi şey de yazmış. DVD Project Mert de yazmış. Sikkoluk karakterinizde olmayacak alkol bahane demiş. Yani Ben bilmiyorum. Ben pek benim şey pek inanasım gelmiyor. Ki dediğim gibi kendim de yaşamadığım için belki de. Alkollüyken aşırı derecede karakteri değişen ve hiçbir şey hatırlamıyorum muhabbetleri ben yaşamadım. Yani oluyor herhalde insanlara, bilmiyorum. Bana hiç olmadı şu ana kadar. O yüzden bana bunu birisi dediği zaman da şey gibi yapıyorum yani. Nasıl hatırlamıyor olabilirsin falan gibi oluyorum. Vardır herhalde. Bana biraz kolpa geliyor yani, evet. Ha, arada boşluklar olabilir sadece. Mesela işte ne bileyim şey olayı bana da oluyor. Abi işte içiyordum, eve geldim. Eve nasıl geldim hatırlamıyorum. Evet, o araları çünkü zihin zaten tutmuyor ya. O çöp data diye o araları yolları falan şey yapmıyor. Peki sen sigaraya nasıl başladın abi? Çok kötü benim sigaraya başlama hikayem. Çok kolpa bir sigaraya başlama hikayem var. Evet evet, inanılmaz oversharing yapmaya başladım. Ben bir gün gittim bakkala ve sigara aldım. Babam o dönemlerde işte iflas ettiği dönemlerde falan babam sigara içmez. Annem babam da sigara içmez benim normalde. Babam sigara alırdı. Sufle hoş geldin. O zamanlar işte böyle içmeye başlamıştı. Onun ceketinin cebinden sürekli böyle birer birer bira içmeye başlamıştım balkona çıkıp. Sonra bir gün bakkala gittim ben kendi paketimi alacağım diye. Gittim aldım, öyle başladım. Çok boktan yani. Arkadaşlarım içiyordu. Arkadaşlarım içiyor diye de başladım yani ben genel olarak. Hadi ben de başlayayım artık falan gibi. Lisede hiç içmedim. Bizim lisede mesela full içiliyordu. Ben lisede hiç içmedim. Liseden sonra üniversitede başladım. Üniversitede başlıyor benim anladığım kadarıyla. Lisede başlamayan insan üniversitede başlıyor yani. Lisede ağzıma sürmedim ama. İşte tam şeyde başladım. Liseden mezun oldum. 3 senelik lise mezun oldum. Gap senesi aldım bir tane üniversiteye başlamadan önce. O gap senesi çok zaten karışıktı benim. O gap senesinde başladım sigaraya. Çok da içtim bu arada. O eski daha böyle aşırı içiyordum yani o zamanlar. O 1-2 sene falan çok aşırı. Günde bir paket içiyordum yani. Sonra yavaş yavaş daha normalize ettim falan. 2 günde bir paket, 3 günde bir paket falan diye. Ondan sonra hani hiçbir şey insanlardan olmadım. Günde iki paket içen insandan falan olmadım yani. Ailede yoksa içmiyorsun. Bir paket bitirmişliğim yok. Yani biraz aileyle alakalı da, ortamınla da alakalı, arkadaşlarınla da alakalı. Benim gerizekalı kardeşim 8. sınıfta başladı. Nasıl satıyor araçta anlamıyorum. Oradan buradan alıyor. Bir bok sanıyorlar yani işte. Ben şaka maka sigarayı bıraktım. IQOS içiyorum, hiç beklemezdim. Yani onlar da aslında sigara yerine koyduğun bir şey. Abi peki nasıl bırakmalarına yardımcı olabilirim arkadaşlarımın? Valla bir şeyi bırakma konusunda kimse kimseye yardımcı olamaz dostlar. Ben bunu gördüm hayatım boyunca. Yani benim Çok uyuşturucu kullanan arkadaşım da oldu. Ve şey gibi değil yani hani o şey gibi değil yani. Otmot değil. Hani bayağı bildiğin kimyasalla düşen arkadaşım da oldu benim. Alkole düşen arkadaşım da oldu. Konuşuyorsun, elinden geleni yapıyorsun ama en büyük zararı kendilerine yani. Kendilerinin o kararı vermesi lazım. En fazla şey yapıyorsun. Bir yerden sonra zaten çok siksik ediyorsun. Dinlemek istemiyorlar seni. Yani bir kulaktan giriyor, bir kulaktan çıkıyor. Hiçbir anlamı olmuyor dediklerinin. Ondan dolayı kendisi kişinin değişmek istiyorsa eğer değişiyor. Yoksa ben şey yapmıyor. Ha, profesyonel destekten bahsetmiyorum abi. Profesyonel destek apayrı bir konu. Ben onu demiyorum. Bakın ben kendi tecrübemden şey diyorum yani. Ha, ben çok çabaladım. Çabalarım da yani yine çevremde öyle bir şey olsa. Ama dediğim gibi bir insan önce kendisi değişmek isteyecek. Kendisini görmesi lazım. Kendisine nasıl bir zarar verdiğini. Bazıları için çevresine zarar vermeleri etkili oluyor. Şey yapabiliyorlar. Aa bir dakika dur böyle işte benim alkol olayı gibi, benim alkolle olan ilişkim gibi mesela bana benim noktamda öyle olmuştu. Ha okey, ben böyle yaparsam yalnız kalacağım. Ha, o insanlardan birisine dönüşeceğim. Onu yapmayayım ben olmuştum. Öyle kendi kendime bir karar verdim. Şükrediyorum. Amateme yatan kaç arkadaşım oldu. Yatağa bağlasam bile bir şekilde. Evet evet. Benim de oldu aynı şekilde. Orada bile buluyorlar bu arada. Amateme yatıyor. Orada bile buluyor yani. Bir yerden sonra zaten çok fazla şey yaptığın için sana da anlatmamaya başlıyorlar. Sana da yalan söylemeye başlıyorlar. Yalanla başlıyor yani. İşte kullanıyor musun abi? Yok ya temizim, kullanmıyorum falan ama işte kullanıyor falan işte gibi yani. Sakın öyle bir şey gibi de düşünmeyin yani işte kimyasala aman bir kereden bir şey olmaz. Bu oluyor yani. Hayatta gelecekte çeşitli ortamlarda karşınıza da çıkabilir. Evet, o an için cool olmak için onu kullanmanız beklenebilir sizden. Şey olabilir. Kendinizi o sosyal ortama, o cool sosyal ortama kabul ettirmek için böyle bir pressure, baskı olabilir. O baskılara falan boyun eğmeyin yani, yapmayın. Kimyasal çünkü kolay bir iş değil. Şey gibi bir şey değil o. Alkol gibi bir şey değil yani. O artık çok daha beyninin çok fundamental bir noktasını şey yapıyorsun, değiştiriyorsun yani. Hani şey gibi bir durum yok. O sende yoksunluk %100 yaratacak yani, anlatabiliyor muyum? Pixie Underground'da Resident DJ'ydim ben. İşte neler görmüşsündür. Pixie'ye biz de çok giderdik zamanında. Pixie'de neler neler oldu yani. Evet, yani kimyasal şey gibi bir şey değil. Abi işte Hollanda'dayken Erasmus'ta ot içtim gibi bir şey değil kimyasal yani. Abi işte içtim biraz, işte güldük, müzik dinledik, sonra çok acıktık, hamburger gömdük falan gibi bir şey değil.
İyi olur belki 20. ayında hoş geldin. Demin dedim ben çok fazla her türlü uyuşturucu kullanıyorum. 2 senedir temizim. Hafta 2 terapi, ayda bir psikiyatristle gidiyorum ama gerçekten içeride başlıyor yolculuk. Evet evet. Gerçekten içeride başlıyor yani. İki seçeneğin var. O yoksunluğun ne bok olduğunu fark edip yok içmeyeyim diyorsun veya dayanamayıp bir tane daha bir tane daha. İşte evet aynen öyle. Hani şey gibi bir durum olmaz yani onun sonu. Abi işte ya sigara içmişiz, McDonald's yemişiz, film izlerken uyuyakalmışız. Olmaz o yani. O artık şey gibi olur. Onun ya bilmiyorum ya. Tatsız konular bunlar. Çok gördük. Çok yaşadık böyle şeyler. Çok da böyle anlatınca da şimdi bir şey gibi oluyor. Çok da anlatmak da istemiyorum. Geçelim bu konuyu yani. Ee, siz en iyisi ya şeyden şaşmayın. Ayrandan. <laughs> Siz ayrandan devam. Evet. Övmek de anlamsız geliyor bana yani. Bir de şey gibi geliyor ne bileyim. Yani kafamız çok güzeldi. Alkol olayı da bence çok lame o konuda. Abi bir içmişiz. Bir içmişiz. Ben birdenbire sıçmaya başladım altımdan. Yemin ediyorum her yer bok oldu. Öbür adam bokun üzerine düştü. O da çok içmiş. O da sıçmaya başladı. Bokun üzerine bok geldi amına koyayım. Sonra birdenbire hepimiz sıçmaya başladık falan yani. Siz 31'e devam. Sizlik şeyler değil bunlar. Soft çocuklarsınız pek çoğunuz. <laughs> Size gelmez öyle. Bu olay gerçekten herkeste farklı. Şunu diyorum. Yaş olarak ne kadar geç denerseniz bir şeyleri bağımlı olmaya daha az yatkın olursunuz. Karakter oturmuş oluyor çünkü. %100 aynen öyle. Alkol için de sigara için de aynı şey geçerli. İçmeyen adam içmiyor abi. Yani. Ama çok da şey gibi yapmayın. Ne derler? Mesela şey de bence biraz sıkıcı. Aşırı derecede alkol kesinlikle bir yudum bile içmem. God Emperor böyle istiyor. O da olmaya gerek yok lan işte. Bir bira iç, beğenmiyorsan içiyormuş beğeniyormuş gibi yap işte. Tamam. Ortamda şey olmaya gerek yok iyice böyle. İçme şu sigarayı. İçme şu alkolü. Bırak şu viskiyi elinden. Buna da gerek yok. Yani işte her şeyin şeyi de güzel. Her şey şeyde güzel arkadaşlar. Moderasyonda güzel her şey. Ben size en kötü bağımlılığı söyleyeyim. En kötü bağımlılık internet bağımlılığı. Bu bence korkunç. Toplumsal olarak kümülatif bir bağımlılığımız var bizim yani. Bak çok kötü. Ben sürekli olarak oturuyoruz hanımla mesela yan yana. Sürekli haber bakıyorum buradan. Yani şey gibi olduk iyice. Biraz da karınla ilgilensen gibi olduk. Sürekli olarak haber bakıyorum. Aa diyorum işte CHP'de şu olmuş, AKP şu yapmış, bunu yapmış falan. Manyak gibi haber bağımlısı oldum arkadaşlar. Damardan şey alıyorum böyle. Ana haber bülteni alıyorum sürekli. Saçma sapan. O daha kötü. Söyleyeyim ne gereği var yani. Geçen oturdum şeyi falan dinliyorum. Tost yaparken bu işte Hatay'da çıkan şeyleri, Hatay'da çıkan dramayı dinliyorum şeydeki CHP'nin. Bana ne amına koyayım diyorum bir yandan da yani. Yok Gürsel Tekin'i CHP kovmuş bir şey yapmış falan. Bana ne lan diyorum yani hani bunlardan. Ama kopamıyor insan. Ya haber bakıyorum da kendime bakıyorum yani. Bakıyorum o kadar da kopamadım. Kendime bakıyorum. Twitter'dan bakmıyorum ama onu bıraktım. Twitter'dan bakmıyorum. Anca böyle ana haber bülteni dinliyorum yani.
Ataşehir pasif bakıyorum, evet.